Evet arkadaşlar, şimdi bir yoğunluk videosu daha çekme gereği duyduk. Yumurtanın suyun içerisinde battığını, tuzlu suda yüzdüğünü ve tuzlu suyun yoğunluğunu ayarlayarak askıda kaldığını göstermek istiyoruz arkadaşlar. Bunun için normal musluktan doldurduğumuz sularımız var arkadaşlar. Öncelikle bir tanesinde tuzlu su oluşturacağız. Yani yoğunluğu yüksek bir sıvı olacak. Diğeri normal suyumuz olacak arkadaşlar. Yumurtanın normal suda dibe battığını, yoğun bir şekilde tuzlu suda arkadaşlar yüzdüğünü gözlemleyeceğiz. Daha sonra yoğunluğu ayarlayarak arkadaşlar yumurtanın tam olarak ortalarda bir yerlerde askıda kaldığını gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar bu deneyi mandalina ile birlikte de yapıyorlar. Fakat ben özellikle yumurta ile yapmak istedim. Çünkü yumurta daha enteresan gözüküyor arkadaşlar. O yüzden yumurtayı denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtanın normal musluk suyunun içerisinde yüzdüğünü ve battığına mı bakacağız? Deneyelim bakalım. Şimdi ben normal bir şekilde bırakıyorum yavaşça arkadaşlar. Bakın. Musluk suyunda yumurtamız ta dibe kadar ne yaptı? Çöktü arkadaşlar. Bu durumda ne yorum yapacağız? Yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla. Battı arkadaşlar. Şimdi yoğun bir su hazırlayacağız. Tabii ki yoğun bir su hazırlamak için tuz kullanıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 küçük kepçeyle arkadaşlar tuz koydum. Biliyorsunuz çözünme hızını etki eden faktörlerden biz 3 tanesini görmüştük. Bunlardan bir tanesini şimdi kullanalım. Karıştırmak çözünme hızını etki ediyordu. Sıcaklığı artırmak yine çözünme hızını etki ediyordu. Aynı zamanda tanecik boyutunu küçültmek ya da büyütmek de çözünme hızını etkiliydi arkadaşlar. Çözünme hızını artırmak için karıştırmak, sıcaklığı artırmak ve tanecik boyutunu küçültmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi karıştırarak çözünme hızını artıralım. Aynı zamanda yoğun, hem de bayağı bir yoğun tuzlu su elde edeceğiz arkadaşlar. Bakın. Güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bayağı içinde fazla miktarda tuz bulunan bir çözelti hazırladık aslında. Tabii ki hazırlamış olduğumuz tuzlu suyun yoğunluğu musluk suyundan arkadaşlar çok daha fazla oldu. Şimdi bunu görelim. Yumurtanın yüzmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yumurta normal musluk suyunda dibe battığında nasıl bir yorum yaptık? Dedik ki yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktür. O yüzden battı dedik. Şimdi geliyoruz. Yumurtanın yoğunluğu eğer hazırladığımız tuzlu suyun yoğunluğundan daha küçükse o zaman yüzmesini bekliyoruz. Bakalım olacak mı?
Evet, bıraktım arkadaşlar. Bakın. Üstten doğru baktığımızda yumurtanın bir kısmının dışarıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yumurtanın bir kısmı dışarıda. Bakın arkadaşlar, bu onun yüzdüğünün göstergesi. Demek ki o zaman şu anda yumurtamızın yoğunluğu suyumuzun yoğunluğundan daha küçük. Yoğunluğu küçük olan maddeler suyun üzerinde yüzerler diyeceğiz. Şimdi biz bu yumurtayı ortada bir yerde askıda tutmaya çalışacağız. Peki askıda tutulduğunda yorumumuz ne olacak? Cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşittir diyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi tuzlu suyun yoğunluğunu yavaş yavaş azaltacağız. Bu yavaş yavaş azaltma işini nasıl yapacağız? Seyrelterek arkadaşlar. Yani buradan tuzlu suyu çektim. Bardağın içerisine aldım bakın. Bayağı miktarda tuzlu su alacağım buradan. Şırıngam küçük olduğu için birazcık uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, bayağı bir aldım. Şimdi üzerine su ekleyeceğim arkadaşlar. Yeterli gelmezse birazcık daha alıp ekleyeceğim. Evet. Suyumu ekledim. Bakın arkadaşlar. Yumurta ortada bir yerde askıda kaldı. Peki bana bu ne gösteriyor arkadaşlar? Şu anda yumurtanın yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşit oldu arkadaşlar. O yüzden yumurtamız askıda kaldı o arkadaşlar. Görüşmek üzere.